Merhaba. Öğrencilerimden biri fax server kurulumu konusunda bir video hazırlamamı rica etti. E, kurumunda fax server kullanması gerekiyormuş ve internet servislerini kullanamadıkları için e, kurum içerisinde bir fax server konfigüre edeceği için böyle bir destek rica etti. Ben de bundan vesile olarak bir fax server kurulumu için e, bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Çok eski bir teknoloji. Günümüzde aslında çok fazla kullanılmıyor. Yerine e-posta sistemlerine bırakmış bir teknoloji. Ama hala birçok kurumda fax hizmeti etkin olarak kullanılmak isteniyor. O yüzden de hala bu kısma iş düştüğünü birçok defa duydum. O yüzden bunun başka arkadaşlarımın da işine yarayacağını tahmin ediyorum. E, tabii ki öncelikli olarak fax hizmetini bir sunucu üzerinde sağlayabilmeniz için, gönderip alabilmeniz için e, mutlaka ve mutlaka bir fax modeme e, ihtiyacınız var. Çünkü bir fax modem olmadan, e, bir böyle bir donanım olmadan fax hizmeti almanız e, mümkün olmayacaktır tabii ki. O yüzden illaki bir fax modeminiz olması lazım. Ben işin bu kısmına değinmiyorum. Hani fax modemi e, sunucunuza e, veyahut da makinenize e, bağladıktan sonra driver'ını tanıtma kısmına değinmiyorum. E, o çeşitli fax modem marka modeline göre tanıtma kısmı değişecektir. Birçoğunu Windows zaten takar takmaz e, tanıyor. O yüzden o konuda problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Fax Server kurulumuna gelince arkadaşlar, Fax Server Windows işletim sistemlerinde, sunucu işletim sistemlerinde, Windows Server işletim sistemlerinde bir servis aslında. Ee, ve Role and Feature'dan kurulabiliyor. Ee, iki bin sekizde de vardı. Ee, orada da kurabiliyordunuz. Ee, benim karşımda iki bin on altı var. Ee, ben de buna kuracağım. iki bin on altıda bile bir servise yer vermişler. Hala kullanılıyor çünkü. Ee, ben iki bin on altı kullanacağım. Karşımda o var. Siz iki bin sekiz, iki bin on iki, iki bin on altı hangi işletim sistemi size müsaitse kullanabilirsiniz. Bunu söyledikten sonra isterseniz sunucumuzda işleme başlayalım. Sunucumuzun I P adresi vesairesi zaten var. Bir network erişimi de var. Burada böyle bir sıkıntımız yok. Hemen onu da size göstereyim. Bilge nokta lokal domainine dahil bir sunucu. Domaine dahil yani. Burada fax kuracağım. Burada fax server kurulacak. Bir gelen kutusu, giden kutusu gibi kutularımız olacak. İşte arşivleme yeteneği olacak bu gelen faxları. Kullanıcıları yönlendirme yeteneği olacak. Yetki tanımlamalar vesaireler yapabileceksiniz. Yani gelişmiş bir fax sunucuya sahip olacaksınız özetle. Bu açıklamalardan sonra Add Roles and Feature diye. Bakın burada devam ettiğimde klasik bir Windows Role and Feature kurulumu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Server Manager'dan açtım bunu. Bunu da söyleyeyim. Server Manager üzerinden. Buraya Server Manager yazdığınızda veyahut da zaten sunucuyu ilk açtığınızda karşınıza gelecek. Bunların altını çizelim.
Şurada fax server'ı görüyorsunuz zaten. Karşımıza görmüş olduğunuz gibi fax server geliyor. İşte onun için print server da kurmam lazım diyor. Fax server tool'larını da kurmam lazım. Print and Document Service, Service Tool'u da kurmam lazım diyor. E, kurayım mı bunları diyor. Yani fax server kuracaksak bunları da kuracaksak. Devam edin. Devam edin. Ve next, next ile ilerliyorum. Bunun için Distributed Scan Server, işte Internet Printing, L P T Services gibi hizmetleri kuracak mısın diyor. Sadece Print Server mi yapacaksın diyor. Yani bu bir scanner'dan bir dağıtım noktası oluşturmakla ilgili, işte internet üzerinden yazdırmakla ilgili servisler bunlar. Ben burada bu konulara girmeyeyim isterseniz. Direkt olarak fax server'ı kurayım. Olayı dallanıp budaklandırmayalım. Amacımız fax server'ı kurmaktı. Fax server'ı kuralım ister. Ve buraya başladım. Otomatik olarak gerekirse restart etsin. Evet, şu anda fax server servis kurulumumuz başladı. Bittikten sonra hızlı bir konfigürasyonunu yapacağız. Ve ondan sonra da zaten fax alıp gönderme işini siz yapabileceksiniz. Neden siz diyorum? Çünkü bende bir fax modem donanımı yok. O yüzden ben fax alıp gönderemem. Ama size buradaki konfigürasyonu gösteriyorum. Zaten oradaki geri kalan işte fax donanımı yapacağı bir iş. Orada zaten yapacağınız bir şey yok. Bütün konfigürasyon bu ekranda. O donanımımız çalışıyorsa, driver göründüyse zaten çalışacaktır sistem. Evet, kurulum tamamlandı arkadaşlar. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Bakın bir configuration istiyor. Post e, kurulumdan sonraki ayarlar için e, orayı e, o da bize Fax Server konsolunu karşımıza getirdi. E, karşımıza Fax Server konsolunu açtı arkadaşlar. Microsoft Fax Services Manager açılıyor arkadaşlar. Bu konsol burada duruyor. E, bu otomatik açıldı. Ben bunu başka yerden bulabilir miydim derseniz search'e fax yazdığınızda gelecek aslında. Microsoft Fax yazarsak aslında gelmesi lazım. Çok da iyi çalışmıyor. Gene geldi. Fax Services Manager burada karşınıza çıkıveriyor. E, araması çok iyi olmadığı için onu bulamadı ama buradan da gördüm. Yani oradan açılmıyorsa buradan açıp konfigürasyonu buradan yapacağız arkadaşlar. E, bütün işleri bu Microsoft Fax Services Manager ekranından yapıyoruz. Bu birincisi. Bu böyle bir dursun. E, bir yere daha bakalım. Kontrol paneli istersen. Kontrol panele gidelim. Burada bir small ikonları yapalım. Her şeyi görebilelim arkadaşlar. <clears throat> Burada da buraya da geldik. Birazdan burada da muhtemelen işimiz olacak. O yüzden arkadaşlar burayı, hatta bir de şuraya bakalım. Evet, bakın buraya fax geldi. Birazdan burada da işimiz olacak. O yüzden burayı açtım. Burada dursun. Şimdi buraya geri döndüğümüzde arkadaşlar incoming olan gelen faxlar buraya gelecek. Outgoing olarak gelen faxlar buraya gelecek. Ee, Device kısmında da arkadaşlar şu anda benim bir device'ım yok. O yüzden burada bir şey göremiyorsunuz. Ama faxınız olsa burada device olarak fax'ı görebiliyor olmanız lazım. İşte fax servisini durdurup açmak da buradan yapılabilen bir işlem. Bunu da söylemiş olayım. Bakın şimdi start dedim. Demin durdurmuştum. Start et. Onu da buradan yap arkadaşlar. Bakın burada provider olarak Microsoft Modem Device Provider diyor. Bizde bir cihaz yok. O yüzden Microsoft'u görüyoruz cihaz olmadığı için. Evet. E, buraya geldiğinizde Incoming Routing diye bir şey var arkadaşlar. Birincisi print kısmına gelip arkadaşlar buradan gelen faksları print edilmesine için kullanılan bir kısım. Bir de routing email diye bir kısım var. Bunu şimdi burada yapamayacağız. Çünkü Exchange'im yok benim ama bir Exchange sunucunuz olsaydı gelen faksları kişilerin e-posta hesaplarına gönderebilmeniz mümkün olabiliyordu. O yüzden onu da burada gösteriyorum arkadaşlar. Burada All Device kısmında hiçbir device'ımız yok. Bir device grubu, yani birden çok fax modeminiz varsa buradan onları grup haline getirmek vesaire mümkün olabiliyor. Fakat burada bizim device'ımız yok. O yüzden göremiyorsunuz ama buradan grup yapabildiğinizi bilin. Rule kısmından yeni kurallar ve konfigürasyonları gönderebiliyorsunuz fax cihazınıza. İşte buradan country region kodu yollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan target device olarak bir device'ı yollayabiliyorsunuz. Yani örneğin bir printer veya vesaire varsa oraya yollayabiliyorsunuz. Böyle işleri yapabiliyorsunuz. Yani route etme işlerini buradan halledebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani route etme, gelen faksı, giden faksı route etme olaylarını buradan yapabiliyorsunuz. Buraya geldiğimizde account kısmında new account diyerek e, username olarak örneğin şöyle diyelim, daha doğrusu browse edelim. Burada yetkili kullanıcıları, yani fax kutusuna erişecek yetkili kullanıcıları belirleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada location olarak bu göründüğü için böyle enter directory dersem Active Directory'den find now yapacaktır. Burada istediğiniz kullanıcıları seçerek onlara burada fax sunucunuz üzerinde yetki verebiliyorsunuz. Default'ta administrator'dı bakın yetkili. Şimdi Bilge'ye de yetki vermiş oldum arkadaşlar. Yani fax gönderip alacak arkadaşlarımızı burada eklememiz gerekiyor kullanıcılarımızı. E, eklemezsek buraya erişemezler. Fax gönderip alamazlar. E, bunu belirtmekte fayda var. Buradan istediğiniz grubu ekleyebilirsiniz. Tekrar bir tane daha yapalım örneğin. Ya da e, istediğiniz kullanıcıyı ekleyebilirsiniz. S A M veri tabanından da ekleyebilirsiniz. Directory'den de ekleyebilirsiniz. Burada görüyorsunuz. İşte demin burada yine ekleme işlemini yapabiliyorsunuz. Niye sadece User görünüyor dersiniz arkadaşlar. Fax'ı user'a tanımlayabiliyorsunuz. Sadece o yüzden user görünüyor. Demin bir dil sürçmesi olarak grup dedim ama sadece user'a tanımlayabiliyorsunuz. O yüzden burada user görünüyor. Yani grup olmuyor arkadaşlar. Bu bir cover page diye bir şey var. Yani bir böyle e, faxlarda eskiden olurdu ya, işte böyle bir ekran. İşte o ekran giden faxlar için nasıl olsun kısmı da burada bakın. Birden çok design burada mevcut arkadaşlar, görüyor. Ön sayfa olarak görünüyor. New cover page deyip kendi cover page'inizi buradan yaratabilirsiniz. Burada da sıkıntı yok arkadaşlar. Yani özetle fax server bu kadar kolay çalışıyor. Exchange'iniz varsa buradan e, direkt olarak işte global metot kısmından da e, buradan route etmeniz mümkün olabiliyor. Yani route'lar zaten burada görünüyor. Exchange'i kurduğunuzda aslında o da buraya gelecek. E, buradan bunları yapabiliyorsunuz. E, bu işlemleri yapmanız mümkün olabiliyor. Tekrar üzerinden özetle geçebilecek olursak. Yani oldukça kolay bir işlem. Fax server'ı kuruyorsunuz. Buradan fax gönderip alacak accountlarınızı belirliyorsunuz. E, yaptığınız şey bu arkadaşlar. Sonrasına geldiğinizde de burada device kısmında e, fax modeminizi görmeniz lazım. Cover page'den başlangıç sayfasını ayarlayabiliyorsunuz. Route kısmına gelip e, örneğin burada new rule diyerek yeni bir route rule'u yazarak arkadaşlar, işte bizde device yok, o yüzden göremiyoruz. Burada area code belirleyeceksek kodu belirliyoruz. Country kodu belirliyoruz. Routing group içinde routing e, all device, eğer bir device grubumuz olsaydı oraya route edebilirdik. Tek bir device seçeceksek buradan seçebilirdik. Yani fax modem cihazımızı buradan seçebiliyoruz arkadaşlar. Bütün bu işlemler buradan gerçekleşiyor. E, zaten başka da bir e, ayarı yok. Properties'de ne var diye soracak olursanız burayla ilgili işte ayarlarımız var. Şimdi bundan da bahsedeyim size. Buraya geldiğinizde de fax üzerine sağ klik yapıp Properties dediğinizde de arkadaşlar, Recipient kısmından eğer Exchange sunucunuz varsa onu buradan gösterebiliyorsunuz. Bir POP üç sunucunuz varsa onu buradan gösterebiliyorsunuz. Linux mailiniz varsa S M T P olarak onu buradan gösterebiliyorsunuz. Ee, yani belli bir mail adresine e, şeyleri yollamanızı sağlayan bir ayar. Faxları yollamanızı sağlayan bir ayar arkadaşlar. Outbox'la ilgili ayarlarınız da burada. Onu da söylemekte fayda var arkadaşlar. E, account kısmından da burada e, yetkili kullanıcılarla ilgili bir ayarımız var. E, bakın all account'un erişimi buradan kapalı. Yetki verdiklerimiz sadece erişebiliyor. Siz her Allah'ın kulu fax sunucumuza bu erişsin derseniz onu da buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Default ayar bu ama.
Bu mail sunucuları bilenler bilirler. Mail sunucu relay'i açmak gibi bir şey aslında. Onu söylememde fayda var. Security kısmından da e, burada fax sunucu üzerindeki tüm yetkili kullanıcıları ayarlayabiliyorsunuz. E, burası da böyle arkadaşlar. E, tekrar tekrar anlatacak olursak e, fax sunucuyu service, e, service role and features'tan kurdunuz. Kurduktan sonra buraya geldiniz. Yetkili accountları belirlediniz. Device'larınızı gördünüz. Ee, burada da görüyorsunuz. Burada isterseniz device'larınızı grup haline getirebiliyorsunuz. Cover page'den başlangıç sayfanızı ayarlayabiliyorsunuz. Rule kısmından hangi cihazın kullanılacağını belirleyebiliyorsunuz. Area kodlarınızı belirleyebiliyorsunuz. Ayar değişikliği isterseniz e, buradan Properties kısmına gidip Recipient kısmından mail sunucu gösterebiliyorsunuz. Account kısmına geldiğinizde e, full account mı erişsin, sadece bir account mı erişsin kısmını buradan belirleyebiliyorsunuz. E, bütün ayarları bu şekilde yapabiliyorsunuz. Service Stop Start da buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Fax Server ile ilgili işlevler bunlar. Ve tekrar söylüyorum, bir fax modem cihazım olmadığı için cihaz kısmını gösteremedim sadece. Ama onun dışında bütün cihaza göndereceğiniz ayarlar da burada arkadaşlar. E, Fax Server'ı bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz.